Evet, şimdi de trigonometri sorularına bakalım. Birbirine eşit ve teğet olan on iki tane çember, küçüklerden bahsediyor. Şekilde görüldüğü gibi yarıçapı bir olan çembere içten teğet. Dikkat edin, büyük olan çemberin yarıçapı bir. Şimdi <clears throat> biz zaten çember sorularında da ne yapıyoruz genelde? Böyle teğetler verildiği zaman merkezleri birleştirip aradaki ilişkiyi anlamaya çalışıyoruz. Merkezleri birleştirdim. Küçüklerin yarıçaplarını bilmiyorum. Onlara R R diyorum. Dolayısıyla aslında ben burada büyük çemberin merkezinden devam etsem şu uzunluk R olacak. Yarıçapı da bir miydi? Birden R'yi çıkartıyorum bu üçgenin bir kenar uzunluğu için. Burası da yine bir eksi R. Mis gibi bir ikizkenar üçgen var elimizde. Sonra bizim artık buradaki açıya konuşabilmemiz lazım. O yüzden on iki tane çember demiş. Şimdi on iki tane çember burada böyle dönüyorsa aslında her çembere gelecek olan bu dik üçgen, dik üçgen, ikizkenar üçgen, bu ikizkenar üçgenin o tepe açısının otuz derece olduğunu söylerim. üç yüz altmış bölü on ikiden. Buradaki açı otuz derece. Niye dik üçgen dedim? Aklım dik üçgende. Dik üçgen yapacağım çünkü. Hemen ikizkenar üçgeni gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? yüzde doksan şu dik iniliyor abi. İndim o diki. Dolayısıyla açıyı da bölüp on beş on beş dedik mi? Elimizde çok güzel bir dik üçgen oluştu. Şimdi o dik üçgeni de şuraya çekeyim, şöyle daha rahat görelim. Şurası R, burası bir eksi R, aradaki açı da on beş derece. E cinsinden yazacağım o zaman. on beş derecenin karşı diki var, hipotenüsü var. Yazmamız gereken karşı dik bölü hipotenüs sinüs. Sin on beş dediğimiz şey R bölü bir eksi R. Soru bizden R'yi istiyor. O zaman R'yi çekeceğim. Dışlar içler çarpıyorum yine. Sin on beş eksi R sin on beş. R eşitmiş. R'yi çekecektim. R'ler bir tarafa gitsin. R vardı artı R sin on beş. Sin on beş. R parantezine alınca bir artı sin on beş. E artık R orada yalnız kalsın. bir artı sin on beş bu tarafa nasıl geliyor? Bölü olarak geliyor. İşte R buradaymış. Bakıyorum şıklarda bulursam. Sin on beş, evet, cevap Denizli. Cinsinden sorusu güzel bir cinsinden sorusu çemberle de birleştirilmiş. Evet. Cos x bölü bir eksi sin x verilmiş. Sin x artı bir bölü cos istenmiş. Ha, bunları görünce böyle bir düşünmeye başladım abi. Bunlar böyle sanki ters çevrilip çarpılsa hoş şeyler gelebilir. O zaman burayı ters çeviriyorum. Yani bir eksi sin x bölü cos x diyorum. Ki ters çevirince ne olacak bu da? A olacak. İstediği şey soru işareti olsun. Çarpalım bunları. Çarpalım. Sin x artı bir bölü cos x ile çarpalım. Ne geliyor?
Bakın üst tarafta bir eksi sin kare x geliyor. Alt tarafta cos kare x geliyor ki bir eksi sin kare zaten cos kare, tak tak. Çarpımın sonucu bir geldi. Soru işaretini bulmamız gerekiyordu. A çarpanı diğer tarafa bölü olarak mı geliyor? O zaman bu ifade aslında bir bölü A şeklinde yazılabilirmiş. Çok güzel. Basit. Heh, etkinlik sorusu. Adım adım ne söylerse yapacağız. Söylesin yapalım. Akın öğretmen diyor bir bölü sin iki x ifadesinin eşitini buldurmaya çalışıyor bize. Ve diyor ki etkinlikleri adım adım başla bakalım. Ne diyor? İfadenin pay ve paydasını sin x ile çarpalım. Pekala. Hem payı çarpıyorum sin x ile bölü hem paydayı çarpıyorum sin x ile. Sonra diyor ki paydaki sin x yerine, dikkat edin pay. Pay kısmındaki sin x yerine sin iki, tamam yazalım. Şu x'i o zaman siliyorum. Buradakine yazdım. Sonra diyor bu ifadeyi sinüs fark formülü uygulayarak açın. Açacağım. Başladım. Sinüs fark, sin kos sin kos değil mi? Sin iki x çarpı cos x eksi sin x çarpı cos iki x oldu üst taraf. Alt, tar- ha, alt tarafı bir şey yapmamış ama sonra bakın ne diyor onu? Bu ifadeyi diyor böyle yazın. Sonra da bak C'yi ikisini ayrı ayrı bölün. Tamam, ayrı ayrı direkt bölerek yazayım. Bunun paydasına yazıyorum. Sin x çarpı sin iki x. Bunun da paydasına yazıyorum. Sin x çarpı sin iki x. Oh ne güzel oldu bak. Sin iki x'ler cart cart gitti. Cos bölü sin kaldı ki cot x'tir. Eksiği indim. Sin x'ler gitti. Cos iki x bölü sin iki x kaldı. O da cot iki x oldu. Yaz, yazdım. Bitti. Hangisine eşittir? İşte cot x eksi cot iki x'e verir. <clears throat> Endemikten de bu soruda. Evet. F sin x. F. Oy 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 oy. F cos x istiyor. Önce bir normal fonksiyon yazmaya çalışalım mı? Yani şöyle. Sin x'e a diyeceğim. Bakalım ne olacak? Bakalım. Sin x'e a dedim. Fonksiyonu yazmaya çalışacağım. O zaman burada birazcık böyle trigonometri bilgisi, yarım açılar falan. Sin dört x'i ne yapabiliriz abi? iki çarpı sin iki x çarpı cos iki x yapabiliriz. Bitmedi. Hala gidebilirim. iki dursun. Sin iki x'in yerine tekrar yarım açı yapıyorum.
Sonra cos var. Cos iki x'e yarım açıdan açacağım ama hangisini kullanacağım? Sin x'e a demiştim ya, sin x'te olanı kullanalım. O da nedir? bir eksi iki sin kare x. Böyle açtık. O zaman şimdi sin x'e a demiştik ya. Sin x a, sin x'e a dedim. A kare olacak. Cos x'e ne diyeceğim? Yani aa, hemen düşünüyorum. Aptal oluyorum. En aptal, en aptal halim burada benim dik üçgen çizer. Çizdim. X, A, hipotenüse bir yazdım. O yüzden de bu dik kenar kök içinde bir eksi a kare gelecek. Ki cos x'e bakın şimdi ne oldu? Komşu bölü hipotenüs. Burası kök içinde bir eksi a kare oldu. Evet, yani biz bu fonksiyonu yazsaydık eğer f a şeklinde göstereceğim. dört a kök içinde bir eksi a kare. Buradan da bir eksi iki a kare. Oh, fonksiyona bak. Yeah, çok hoş. Ve sonra da artık a gördüğüm yere cos x yazabilirim. Daha hızlı çözdüyseniz haber verin ha. Uzatıyor muyum acaba? A yerine cos x yazmaya başladım. F cos x eşittir dört çarpı cos x çarpı kök içinde bir eksi cos kare x çarpı bir eksi iki cos kare x. Şimdi tekrar düzenlemelere geçiyorum. Bir şey yapamadım. Heh, bir eksi cos kare ne diyebiliriz? Sin kare. Kare kökü götürdü. Mutlakla çıkacağım. Ama hem sin hem cos aynı yerde tanımlanan birinci bölgede çalışacağım. O zaman burası direkt sin x olarak mı geldi? Sen? Sen dur orada. Sen dur. Tekrar o zaman şimdi şurası başında dört cos x var. Sin x çarpanı var. bir eksi iki cos kare x var. Aha, onu ellerim. bir eksi iki cos kare aslında yarım açı değil mi? Ama eksilisi değil mi? Çarpı eksi cos iki x. Oy oy oy. Buradan iki sin iki x. Oradan da eksiyi başa atarak yazacağım. Cos iki x. Bitti. Eksi sin dört x'miş. İşte burada. Güzel soru. Şeyleri güzel kullansan aslında ters trigonometrik fonksiyonları kullansanız patır patır indiririz soruyu da. Direkt eksilisi geleceğini görürüz de o kadar şeyleri de bilmiyoruz da ters trigonometrik fonksiyon grafiklerini de bilmiyoruz ayrıntılı. Evet. Aslında hemen baktığınız cevap bu arada şey Ceyhan da. Hmm. Heh. Bu da acilden bir soru. Çok güzel bir soru bence. Fx eşittir sin x eğrisi. sıfır pi arasındaki parça. Peki hemen o sıfır pi arasındaki parçayı çizelim.
Büyük çizeceğim birazcık. Böyle böyle gidecek ama çizmiyoruz. X eksenin sınırladığı bölge burası. En büyük alanlı kareyi çiziyor. Peki hemen buraya en büyük alanlı kareyi çiziyorum. Kare içeriye simetrik oturmak durumunda. Ve hatta şunu da yazayım mı? Tepe noktası mesela şuradaki tepe noktası nereye denk gelecek? Pi bölü ikiye denk gelecek. Pi bölü iki de bu karenin tabanını böyle iki eş parçaya bölecek. Yani şöyle diyelim isterseniz. Biz şu uzunluklara mesela K K dersek karenin bir kenar uzunluğuna iki K demiş olduk. Sonra hmm, bakın burası ne oldu? Pi bölü ikiden K'nın çıkmış hali. Şurası da pi bölü iki eksi K. O zaman biz gidip fonksiyona pi bölü iki eksi K yazdığımızda değeri bulabiliriz. Neydi? Sin miydi? Sinüse gidiyorum. Sin pi bölü iki eksi K yazıyorum. O da iki K'yı veriyor. Burada tamam mıyız? Buradan devam edersem de ha şu zaten cos. Cos K'nın iki K olduğunu buluyorum. Şimdi devam. Hoppa, bitti soru. Bakın ne demiş? Cos alfa iki alfaya eşit oluyormuş. E biz ne bulduk bakın? K, cos K iki K'ya eşit. O zaman aslında onlar K değil de alfaymış. Bunlar artık alfa oldu. Dolayısıyla karenin bir kenarı iki alfa oldu. Karenin alanını istiyor. dört alfa kare. Çok güzel düşünmüş adamlar. Zaten acilin soruları çok güzel. Acil çözmeden sınava girilmez. Ok, hepimiz artık bunun farkındayız yani. Acil çözeceğiz, apotemi çözeceğiz. Ah ah apotemi, limit, türev, integral fasiküllerimiz. Ah ah. Can yakıyor ama olsun, üniversiteye sağlam gideceğiz. Evet. Fx eşittir iki sin x fonksiyonuna göre f dört değeri için ne doğrudur demiş. Peki f dört değerini bir yazalım. F dört dediğimiz şey iki çarpı sin dört. dört ne lan? Açı dört. Peki dört ne? dört derece. Derece merece demiyor. dört radyan var burada. Aslında burası radyan. Sin pi gibi. Sin pi radyan, o da pi hani söylemiyoruz biz genelde. Söylesek daha hoş olur da çok, zaten çok konuşuyoruz ya matematikçiler. Ee, o zaman bir radyan nedir? Bunu bir konuşalım mı? Radyan dediğim şey aslında bir tane çember çiziyorum. Müthiş bir çember, kendisi ellemeyeceğim. Radyan dediğimiz şey de çemberde çemberin yarıçap uzunluğu R ise R uzunluğunda yayı gören açıdır radyan. Burası aslında bir radyan. Dolayısıyla yine bakın bir R daha gitsem şöyle mi gelecek oraya da? iki radyan. Bir R daha gitsem üç radyan. Hatta bakın tak buraya inersem burası pi ya. Şurası aslında pi radyan. İşte pi dediğimiz şey bu. Pi çünkü aynı pi, aynı pi normal şeyde çemberdeki pi. Yani o yaklaşık üç on dört diyoruz ya. O pi. Farklı bir pi değil yani bu. Okey. Buraya kadar pi radyan geldi. O zaman dört radyan dediğimiz ifade bire daha gelip buraya mı inecek? İşte bakın dört radyan. E, e dört radyan için konuşuyorsam burada sinüs değeri bakın ne oldu? Üçüncü bölgede sinüs negatif oldu. Tek söyleyebileceğim şey sin dördün negatif olduğu, daha da bir şey diyemem. Bitti. Bu ifade negatiftir. Tek olay radyan nedir bunu biliyoruz. Radyan nedir? Radyan yarıçapı R olan bir çemberde yarıçap uzunluğu kadar yay uzunluğunu gören açıdır. Çok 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 güzel. Zaten şeyden geliyor. Radius'tan geliyor ya. Radius yarıçap, R, radyan. <clears throat> Evet. Hı, bunu şeyde çözdük. Trigonometrik denklemler konu anlatımında da çözmüştük. Olsun bir daha çözelim. Sin x eksi cos x eşittir bir denklemi çözmek isteyen Başak aşağıdaki hamleleri izliyor. Başak kaçıncı adımda hataya sebep olan hatası ne Başak'ın? İşlemlere bakalım, adım adım bakalım. Ne yapmış çocuk? Her iki tarafın karesini almış. Genelde öyle yaparsınız zaten. Yazmış, doğru da almış. Sıkıntısı yok. Bakıyorum. Şuradaki ne yapmış? Cos kare artı sin kareye bir demiş. Tamam, problem yok. Biri diğer tarafa atıp bunu sıfırla eşitlemiş çocuk. Tamam. Sin x çarpı cos x'e sıfır demiş. Tamam. Sonra buradan sin x bir posta sıfır, cos x bir posta sıfır diye düşünmüş. Tamam. Sonra denklem köklerine gelmiş. Sinüs nerede sıfır, kosinüs nerede sıfır demiş. Yapmış ama bir bakmış ki bu kökler gidip yerine konulduğu zaman sağlamıyor. İyi ki gidip yerine koymuş. Niye koyuyor yerine? Biz denklem çözerken her iki tarafın karesini alıyorsak eğer, zaten sonuçtaki bulduklarımızı gidip yerine koyup kontrol ediyoruz. Gidip yerine koyup bir kontrol ediyor. Olmadı. Sağlamadı. Neden? Çünkü burada her iki tarafın karesini alırken bu çocuk ekstradan kök koydu buraya. Ekstra kök olmayan kökleri koydu. O yüzden de hataya sebep olan işlem birinci adımda yapılmıştır. Bakın işlem yanlış değil. Ama o işlem denklem çözümünde hataya sebep oluyor. Mesela bakın bunu biz şeylerde normal köklü ifadelerini de çözerken yapıyoruz. dört artı x eşittir iki eksi x desem mesela.
Bunun çözüm kümesini istesem sizden. Ne yapacaksınız? Her iki tarafın karesini alacaksınız. Alıyorum karesini. dört artı x eşittir dört eksi dört x artı x kare. Hepsini alıyorum bu tarafa. Kök kaybetmeyelim falan diye. Ve ha, eşittir sıfır. O zaman bakın buradan x değerlerinden biri sıfır, x değerlerinden biri beş geliyor ve siz gidip yerine koyuyorsunuz. sıfırı koyuyorsunuz. iki oldu burası. sıfırı koydum. iki oldu. Sağladı. beşi koyuyorum. üç oldu. beşi koyuyorum. Eksi üç oldu. Sağlamadı. O yüzden bu denklemin çözüm kümesini yazarken sadece sıfırı alıyorsunuz siz. Neden kontrol ettim? Çünkü her iki tarafın karesini aldım. Her iki tarafın karesini alıyorsam tot işimden kök ekliyorum demektir. O yüzden dikkatli çözüyoruz soruları.